Haluk abi bugün bu yeni stajyerler ofiste işe başlayacaklar.
Benden uzak dursunlar.
Ay neden Haluk Bey? Siz onları öğretmezseniz nasıl öğrenecekler bu mesleği?
Aklı beş karış havada onların. Ben bugüne kadar işine böyle dört elle sarılan, işini severek yapan bir stajyere bile rastlamadım. İlk fırsatta kaçıp gidiyorlar.
Yok yok, bunlar biraz farklı Haluk abi. Yani bunlarla tanışmanda fayda var.
Stajyer işte, nasıl farklı olabilir ki?
Yok, bana farklı geldiler abi.
Benden uzak dursunlar. Ben biraz sonra şantiyeye gidiyorum. 2'ye kadar da yokum. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Oğlum ne güzel işiniz var. SSK'nız var, maaşınız var. Niye bu işlerle uğraşıyorsunuz?
Bizde girişimci ruhu var Yakup. Bir yere bağlı çalışmak vizyonumuza uymuyor.
Bizim acil voleyi bulmamız lazım Yakup. Askeri ücretle iki yakamız bir araya gelmiyor. Kaç yıldır çalışıyoruz. Damlaya damlaya göl olmuyor Yakup.
Bizim acil zengin olmamız gerekiyor Yakup.
Serbest piyasada serbest hareket etmemiz lazım Yakup.
Yatı katı olanlardan bizim neyimiz eksik Yakup? Onların da iki kulağı var bizim de.
Aferin Şükrü. Taşı gediğine kodun.
Taşı gediğine koymak bizim işimiz.
Onların bir farkı var Şükrü.
Neymiş?
Onlarda bir beyin var.
Bizim de girişimci ruhumuz var.
İrem, şu Hüseyin abileri bulsak da bir çay içsek ya.
Bulursan söylersin canım. Kendisi ve asistanı yine yıllık izinlerinin bir kısmını kullanıyorlar.
Nasıl ya? Bunların yıllık izni ne kadar?
İzin günleri belirsiz ama çalışma günleri sınırlı Tolga. Düzenli bir şekilde çalışmıyorlar.
Bence bu konuyu İsmail Bey'le bir konuşalım biz.
Konuşalım da bulursak konuşalım. O da yok.
Ofise bak ya, şaka gibi.
Gönül bak ben neler yazmışım hala. Hayatım günaydın, iyi misin? Sabah seni göremedim, erken çıkmışsın.
Hı.
Her şey yolunda mı? Sorun var mı? Seni özledim.
O ne yazmış peki?
O ve K. Okey. İngilizce bildiği bir tane kelime var, onu da her yere kullanıyor.
Meltemciğim bu adam böyle, alış artık sen de.
Alışmayacağım Gönül, alışmayacağım. Ya ömrümün sonuna kadar da olsa mücadele edeceğim ve değiştireceğim.
İyi, ben de sana bol şanslar diliyorum o zaman ama ben hayatta mucizelere inanmam.
Aa, böyle olmaz ama. Yok yok. Vallahi ben pes etmeyeceğim. Artık çocuklar da yok, elimden kurtulamaz.
İyi, tamam.
Efendim? Aa tabii tabii, gelsin hemen. Gelsin, tamam. Meri Hanım gelmiş.
Aa, hayırdır?
Teşekkürler. Aa, Ay, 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 merhaba uşaklar.
Hoş geldiniz.
Ay ne güzel olmuşsunuz siz böyle.
Aa, siz de öylesiniz.
Ay Gönül sen de buradasın.
Buradayım, evet.
Ay ben, wait, wait, wait. Okay, ben iki taşla bir kuşu gözünden vurdum. Yok, olmadı.
Bir taşla iki kuş.
Evet.
Bir taşla iki kuş vurdum.
Not vurmak değil, vurdum.
İki taşla bir kuş no, bir taşla iki kuş vurdum.
Evet, doğru. Şimdi oldu.
Gözün ne oluyor?
Yok.
Öyle değil.
Aa, turna. Turnayı.
Turna, turna o, turna. Olsun ama bayağı biliyor yani bizim şeyleri.
İki güzel turna vurdum.
<laughs> Güzel Meri Hanım.
Ne içiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
Ha, ben ince belli cam bardakta
Demli.
Demli içiyorum. Ama böyle kase gibi getirmeyin fincanı. Öyle çay mı olur ya?
Normal bizim şeyden istiyor, ince belli.
Ama kanlı olsun.
Haluk gibi, Haluk. Haluk da öyle içiyor ya.
Kanlı.
Kanlı değil. Olsun, demli, demli.
Tavşan Tavşan kanı.
Tavşan kanı. Kanı, kanı.
Tavşan kanı. Of ben karışırım. No, I'm sorry. Yani ne yapayım?
Yok yok, bayağı iyisiniz. Bir Amerikalıya göre harika konuşuyor.
Oo. Abi Neco'ya bak, favori yapmış.
Bakayım.
Parça için bırakmış. Hoşuna gitmiş, kesmemiş.
Favori misin Necmettin? Bak Necmettin, sana bu çiçek kokusunu öneriyorum. Bunu sürdüğün zaman çelenk gibi kokacaksın.
Yok ben istemem, ben hamama gidiyorum.
Hamam mı? Ne hamamı ya? <laughs> Bana bak, bunu sürdüğün zaman var ya, hamama mamama gerek yok Necmettin.
Evet Neco, ürünlerimiz garantilidir. 3 ay hamama gitmesen kimse sana niye gitmiyorsun demez.
Kimse zaten bana bir şey demiyor ki.
Yapacak bir şey yok Yakup. Seni itfaiye hortumuyla bile yıkasak bu koku geçmez.
Hadi beraber öğle yemeğine gidelim.
Ha, işin yok mu senin Meltem?
Yok yok, öğleden sonraya kadar boşum.
Ay süper, ben de zaten yolun üstündeydim. Buraya geldim. Olur, birlikte gideriz, harika olur. Dedi ve kodu yaparız.
Tamam.
Doğru mu, yanlış mı dedim?
Yo, güzel güzel güzel. Anlatıyorsunuz yani ne demek istediğinizi. Meltem, o Tunasız grubuna yazdığım şeyi de konuşalım.
Evet.
Aa, Tunasız grup mu? Ay kesin tansiyon falan çıkacak bu yine. Ne yapıyorsunuz siz Tunasız?
Yok o. Öyle değil, öyle değil. Tuna'ya sürpriz yapıyoruz Meri Hanım.
Ha, evet, çok güzel ama çok.
Çok heyecan verici.
İnşallah Haluk da ağzından bir şey kaçırmaz bak yani.
Yok yok. Bak Haluk sır tutma konusunda çok iyidir.
Aman bir şey de iyi olsun bari.
Kızlar ben çok merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz siz Tuna'ya?
Çok güzel, çok.
Ya.
Anlatırım yemekte.
Ay tamam tamam. Benim de çünkü gözler böyle mol taşı gibi açıldı.
Fal taşı, fal taşı.
Ay yine mi yanlış?
Olsun, olur. Anlaşılıyor ne demek istediğiniz.
Fal mal idare edin.
Evet, doğru, doğru. Hadi bakalım.
Hadi çıkalım. Ben şuradan çantamı alayım.
Sen almıyor musun Yakup? Kafanın elinde kalıyor.
Alıyorlar da sonunu düşünmüyorlar. Gazetelerde yazıyor. Sahte kozmetik ürünleri sağlığa zararlıymış.
Parfümden insana zarar gelmez Yakup. Orama da parfüm kokusu, burama da parfüm kokusu. Oh.
Sen almıyor musun Selim?
Yok istemem.
Mesut abi?
Alma Mesut.
İstemem.
Ekrem abi? Kalbimi kırıyorsunuz ama. Bir genç 20 yılda yetişiyor arkadaşlar. Yakup ekmeğimize mani olma kardeşim. Hayret bir şey ya. Topla malları Şükrü.
Tamam. Stajyerler geliyormuş Tolga.
Hay, dur karşılayalım bari onları. <coughs> Ya İrem, ne eğlendik şu partide ama baksana ses gitti iyice ya.
Ay evet çok eğlendik ama. Benim de ayaklarım ağrıyor.
Merhabalar.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Tolga ben.
Serap.
Hoş geldiniz.
Berke.
Merhaba Berke.
Merhaba.
İrem Hanım.
Memnun oldum.
Birazdan da Haluk abi gelecek. Onunla da tanıştıracağız sizi. Siz buyurun böyle oturun. O size ne yapacağınızı, nerede çalışacağınızı hepsini anlatacak.
Çok sinirli biriymiş Haluk Bey, öyle mi?
Sinirlidir.
İşi beceremeyenlere bağırıyormuş.
Bağırır.
Hiç gülmezmiş.
Gülmez.
Merve ya. Bana para lazım.
Para herkese lazım. Bütün insanoğlu paranın peşinde. Kuzey Koreliler hidrojen bombasını neden yaptı zannediyorsun?
Benim nedenim farklı.
Neymiş?
Söyleyemem.
Yani gizli işlerin için benden finansal yardım istiyorsun. Kusura bakma Orçun, sana yardım ve yataklıktan senin aynı cezayı alamam.
Ne yapacağımı bilmiyorsun ki kızım. Hayırlı bir iş için kullanacağım.